Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Minitool Power Data Recovery adlı programı tanıtacağım. Bu program ne işe yarar? Yanlışlıkla veya bilinçli bir şekilde silinen dosyalarınızı geri getirir. Bu dosyaları hard diskten, USB'den, hafıza kartından, CD'den, DVD'den vesaire depolama birimlerinden silinmiş olsa dahi getirebilir. Bu program nasıl kurulur ve nasıl kullanılır? Bundan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle kurulumundan bahsedelim. Bu setup ve crack'in bulunduğu dosyayı sizlere videomuzun aşağısında link olarak vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Program nasıl kurulur? Ben de kurulu. Onun üzerine kurulum yaparak göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay bir şekilde kurulumu yapılıyor. Ve kurulumu bitti. Aç dedim. Şu an açacak. Evet, açtı arkadaşlar. Programımızın ana ekranı budur arkadaşlar. Buradan tarama işlemini veya register aktif etme işlemini yapabiliriz. Bizim için önemli olan yer burasıdır. Buradan kullanımını yapacağız arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Register diyelim. Sizlere vermiş olduğum linkte kullanım ve etkinleştir dosyasına girerek burada keygenler mevcuttur. Ekstra arkadaşlar videomuzdan kurulumunu anlamadıysanız burada resimli olarak da anlatılmıştır. Buradan da takip edebilirsiniz. Herhangi bir tane keygen'i kopyalayalım, yapıştıralım. Şu an aktif bir şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tarama işlemini nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bilgisayarımızın üzerindeki depolama birimleri mevcut ve görünüyor. Burada USB olabilir. Gördüğünüz gibi şu an seçili olan hafıza kartım. Hafıza kartım üzerinden tarama yaparak sizlere gösterebilirim. Diğer birimleri nasıl tarayabilirsiniz? Böyle seçili hale alıp full scan dediğimizde otomatik olarak o depolama birimini tarıyor arkadaşlar. Ben burada hafıza kartımı taratıyorum. Full scan diyorum. Gördüğünüz gibi tarıyor arkadaşlar. Bu işlem süresi bayağı bir sürecek. Çünkü yaklaşık 16 GB kadar bir hafızayı tarayacak.
Ben videom uzun sürmemesi için kısa yoldan göstereceğim arkadaşlar. Bitmesini beklemiyorum. Cancel diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tarama işlemi bittikten sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Buradan bak, gördüğünüz gibi burada bütün taranan dosyalar burada görünür. Siz burada silinen dosyalarınızı seçip yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar silinmiş dosyalar içerisinde arkadaşlar. Tam taramadı. Bunları seçip bir dosya açıp kaydedebilirsiniz. Örneğin ben gördüğünüz gibi bir tane yeni dosya açtım. Tümünü seçili hale getirdim. Bunlar silinmiş. Gördüğünüz gibi ünlem işareti olanlar silinmiş dosyalarınızdır. Save Files diyerek şu an kısa bir sürede bulduğu dosyalar 336 MB. Browse diyoruz ve açmış olduğum yeni klasörü seçerek oraya kaydediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kullanımı gayet kolay arkadaşlar. Cancel diyorum. Umarım kullanımını kolay bir şekilde sizlere aktarmışımdır. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.